Tavalar yıkanmayacaktı çünkü kızgın yağ var içerisinde. Tabii ki sağlıklı olmadığı için zaten Cem biraz evvel söylemişti.
Evet, doğru değil, sağlıklı değil. Dökülmez.
Biz şimdi Cem'le birlikte tadım yapacağız. Sonrasında beş puanımızı vereceğiz beraber ortak ama yani şunu söylemem lazım.
Tabii ki. Önce bir tadım yapalım.
Belki siz de izlerken bakmışsınızdır. Cem öyle bir kriter söyledi ki e, beni gerçekten çok etkiledi. Yani benim kafamdaki görüşü de çok etkiledi. Yani çok yani çok açık, evet.
Etkilerim.
O yüzden daha dikkatli yiyeceğim için ilk Serap ve Yağmur'la başlıyoruz.
Etkilerim. Geçelim.
Buyurun.
Vallahi iyi yetiştirdin Serap ama. Hakkını yemeyeceğim şimdi.
Yeme şekerim lütfen.
Vallahi yemem.
Çok rica ediyorum.
Yok, asla yemem.
Bak
E canım öyle bir şey yapar mı? Asla.
yine iki par par- parmağım kesilerek yaptım. Bak bir tanesini bantım düşmüş ama neyse.
Ay canım
Ah.
Eldiven içine kaldı, merak etmeyin.
canım.
Gerçekten.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Geçiyoruz Meryem ve Hatice'ye. Hanım olsun diyorsun.
Evet, şurası boş kaldı. Şurayı da doldurmak istiyorum.
O kadar güveniyorsun yani.
Kesinlikle güveniyorum. Tadına da baktım, muhteşem.
Elinize sağlık.
Sağlık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Peçete alabilir miyim? Servis size.
Evet, sil bence çatalları.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Mücverler yapıldı. Stüdyo mis gibi kokuyor. Tadımlar da yapıldı. Biz kararımızı vereceğiz ama şimdi mücverler soğumadan hemen puanlamaya geçelim. Sizler pu- puan verin. İlknur ve Dilek'i, Yağmur ve Serap'ı mücvere doğru alalım. Biz kendi aramızda konuştuk. Siz de kendi aranızda konuşuyorsunuz.
Evet.
Ee, çıtır olmuş.
Çıtır derken güzel mi?
Yani mücverin o şekilde bence çok çıtır olmaması lazım dış kısmının.
Ee, yoksa
Ee, ama içi güzel.
Tat olarak da güzel.
Tat olarak güzel.
Tuz da güzel.
Evet.
Elinize sağlık.
üç puan geliyor. İkinci görevden üç puan alıyor Serap ve Yağmur. Meryem ve Hatice'yi alalım. üç iyi mi?
İdeal. Adım
İdeal değil.
Nesi ideal ya?
adım, adım adım yükseliyoruz.
İdeal değil bence. Ne ideal? O kadar çok uğraştım.
Yağmur hep mutlu mutlu.
Bir daha elimi
Ben artık,
Eline sağlık.
kestim.
evet.
Yani neresi ideal Yağmurcuğum lütfen.
Ben artık ne diyeceğimi bilemiyorum.
Çok rica ediyorum.
Puan algısını anlamış değilim. Dörtler beşler havada uçuyor.
Yağmurcuğum lütfen şuraya dikkat et. Dikkat et oraya.
Farkındayım.
Yanma Yağmur.
Lütfen aman dikkat et.
Yanmışız Ece Hanım zaten yanacağımız kadar.
Yağmurcuğum lütfen oraya.
Meryem ve Hatice şimdi önce nedenini söyleyecek, sonra da puan verecek.
Şöyle e, biraz içi hamurdu ama tadı güzeldi. Dışı da çıtır çıtırdı. İlknur'a katılıyorum. Ona sağlık.
Bir dakika, çıtır çıtır olan bir şey. İçi nasıl?
Çıtır çıtır ama içi değil. İçi değil.
İçi biraz.
İçi değil Serap abla. Gerçekten değil.
Peki Emine ve Şule'yi de alalım. Şu an üç, üç, altı.
Ama o yine değişik bir tat veriyor ağza. Yağ, yağlı yapmışlar zaten.
Vereceğim.
Ama e, şey, içine bahane bulmuyorum çünkü e, dinlenmesi gerekiyor mücverlerin.
Lezzeti güzel. Üç.
üç puan. Ya bu sefer de ya birler ikiler gidiyordu ya şimdi üçler gidiyor.
Şimdi üçler yarışıyor.
Anlamış.
Şaka gibi.
Asla anlamış.
Anlaşıyorlar mı aralarında?
Şaka gibi.
Kulis gerçekten var mı?
Niye ama dörtlük değil.
Yok.
Sebeplerini de söylüyoruz. Geçerli sebeplerini de söylüyoruz size.
E şöyle geçerken de hani tabii ki lezzetini diğerlerinin bilemem ama geçerken de göz şeyi
Şimdi diğerlerine de bakmadık.
Ben kulis yaptığınıza inanıyorum.
gezdiriyoruz.
Kimle?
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 Hepiniz yapmış olabilirsiniz. Biz hariç.
<laughs> Yok artık. Yok. Benim bizim zaten kulisimiz apayrı bir yerde. Bizim mümkün değil, bir araya gelmiyoruz zaten. Biz sadece o yemekteydik.
Siz kulislerle çok ilgilisiniz Şule Hanım, bilirsiniz o işleri.
Yok, siz bilirsiniz o işleri, ben değil.
Peki o zaman İlknur ve Dilek'le devam etmeden evvel Yağmur ve Serap'ın bu bölüm, bu görev aldığı puanı söylemek istiyorum. Bütün rakiplerden üçer puan alarak dokuz puandalar. Ve şimdi İlknur ve Dilek'in mücverine bakalım. Buyurun.
Yeterli.
Evet.
Ee, aslında anneme kalsa daha düşük vermeliydim. Ama ben adil olmaktan yanayım. Elinize emeğinize sağlık. Puanımız
Üç.
üç.
Teşekkür ederiz.
Meryem ve Hatice'yi alalım. Puanınızı alalım, puanınızı alalım. Yaparsın bilirim de ikinci görev.
Eline emeğine sağlık. Güzel olmuş. Yani tadı da yerinde. Pişkinliği de yerinde.
Dört puan geliyor.
Teşekkür ederiz.
Peki Emine ve Şule'yi alalım. Yaparsınız. Emine ve Şule bakalım kaç puan verecek?
Bence sadece tuzu eksik. Onun dışında beğendim ben yani.
Çıtırını falan.
Evet, kızarması da güzel.
Oturmuş.
Tam yani yerinde.
Dört puan daha
Dört.
Evet.
alıyorlar bu durumda.
Teşekkürler.
Yüzler gülüyor İlknur'un.
Evet.
Evet.
Sonunda.
Sonunda hak ettiğimizi almaya başladık.
on bir puana ulaşıyor İlknur ve Dilek ikinci görevde. Şimdi sırada Meryem ve Hatice var. Buyurun hanım.
Pişmemiş. Denk geldi bize.
Gayet pişmiş. Sizinkinden gayet iyi.
Kıssasa kıssas. Değil mi? Kıssasa kıssas.
Hmm, evet.
Evet.
Aynısı.
Aynen.
Size puanımız üç.
Aynen. İki. İki. Oo iyi, bayağı bankörmüşsünüz. Ben de iki vereceksiniz sanmıştım.
Çok yanılıyorsunuz. Ön yargılısınız.
<laughs> Gerçekten iki bekliyordum.
Ön yargılısınız.
İki de mi?
Hırs gözünüzü bürüdü Hatice Hanım. Kendinizi farkında değilsiniz.
Ön yargılı davranmayın.
Yanlış düşünüyorsunuz.
Öyle deyince.
Yani üçlük değil de asla kabul etmiyoruz ama teşekkür ederiz, saygı duyuyoruz.
Beş mi bekliyordun?
Yani en az dört bekliyordum. Çünkü gayet içi pişmiş, sizinkinden gayet güzeldi.
Tamam bekle, belki gelir.
Teşekkürler.
Peki buyurun İlknur ve Dilek'i alalım. Lezzeti, düzeni, tertibi.
Lezzeti, düzeni güzeldi.
Lezzeti güzel.
Bizim gibi sizin de biraz e, dağınıklık vardı.
Biraz çok sıkışıktı sanki mücver.
Yok, o, hiç bakabilirsiniz, hiçbir yerde dağınıklık yok. Bunların hepsi şu an yeni, yani herkes tatlı için baktı.
Hayır, bizimkiler de yeniydi ama.
Hayır ama içinde hiç pislik yok.
Bizimkinde de bir şey, bizimkinde de hiçbir şey yoktu.
Dilek abla gel bak, içinde bir tane bile pislik bulamazsın.
Hayır, ben tezgahın üzerinden bahsettim, lavabodan değil.
Tamam.
Sizin hani bulaşıklardan dolayı size bir şey söylemedik biz.
Ha sadece içi biraz lavabosu pis dedik, o kadar.
Serap Hanım'a dedik, onların da şey kabak taneleri vardı içerisinde.
Yorumumu bir bitirebilir miyim?
Tamam, tabii.
Bizim gibi sizin de aynı şekilde tezgahınızın üzerine, ha, düzeni aynı bizim gibi.
Tadı lezzeti yerindeydi.
Puanımız.
O yüzden
Geliyor puan.
Teşekkür ederiz.
puanımız dört.
Dört puan
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
alıyorlar.
Teşekkür ederiz.
Emine ve Şule yan tarafa alalım.
Buyurun, afiyet olsun.
Bıçak yıkayayım size bir taneyle.
Sağ olun. Bu daha yeni değil mi? Bir takım kazalar geçirdik.
Diyecekler ne yapıyorlar bu şey görevlerde.
Afiyet olsun.
Tamam. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Nedeniyle beraber puanınızı alacağız. Afiyet olsun.
Bence unu fazla koymuşlar. Hani evet, unu fazla koymuşlar. Ee, ama kızartılması falan iyi. Sadece un, un biraz...
Biz mücveri bu şekilde yapıyoruz Aydın'da. Bizim yapılan mücver bu şekilde.
Evet, herkesin işte farklı yapış tarzı var ya.
İşte oranın mücveri bu şekilde. Ben onu bilebiliyorum.
Ama un gerçekten fazla. Hani kabak mücveri ya. Kabaktan çok un da, un tadı da geliyor. Hani un çok konulmuş zaten, hamur gibi. Hani ekmek gibi yiyoruz. Çünkü diğerlerine nazaran, diğerlerine nazaran sizinki
Bize de gösterirsen
Çevirelim böyle. Hı.
Diğerlerine de üç verip bize de aynı nazaran, bak nazaran deyip aynı puanı verdiğiniz için
Emine ve Şule.
Yani çiğ kalana da üç veriyorsunuz, pişene de aynı şeyi veriyorsunuz.
teşekkürler Şule Hanım. Şu an kendi puanınızı korumaya çalışıyorsunuz.
bir tık daha hoşuma gitti. O yüzden hani sizinki e, un ama çok yoğun.
Ya tamam, İlknur Hanım olabilir.
Kabak mücveri ya, hani un çok fazla.
Ama siz demin onlara nazaran daha güzel deyip e, üç vermeniz onlardan daha kötü.
Yok yani sizinki daha güzel
Teşekkürler.
Siz çiğ olana da üç verdiniz.
demedim. Onlarınki daha iyi geldi bana çünkü un çok fazla.
Bak çiğ olana da aynı şeyi verdiniz.
Peki puanı aldık.
Son Emine ve Şule'nin puanından sonra durumlar şu şekil. Yağmur ve Serap dokuz puanda, İlknur ve Dilek on bir puanda, Meryem ve Hatice'nin de on puanı var. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. dokuz, on, on bir. Bakalım Emine ve Şule ne alacak? beş tam puan bu durumda yine çok önemli. Ama tabii yarışmacı arkadaşları belki de Emine ve Şule'ye çok puan veya az puan verecek. Onu da göreceğiz. Buyurun Yağmur ve Serap. Bakalım kim altının sahibi olacak? Evet Yağmurcuğum, evet Serapcığım, buyurun.
Şule.
Biraz soğanlar bana pişmemiş geldi.
Neyler?
Soğanları.
Soğan biraz pişmemiş ağzımdaydı. Onun suyla da bir saniye çocuğum.
Nasıl da duymak istediğini duyuyor.
Yani kızart, kızarttık hani.
Evet, onu ben suyla yudumlamak zorunda kaldım. Yine de elinize sağlık.
Şule olmamış. Alanın değil. Beceremedin.
Alanın değil.
Evet.
Alan derken?
Çok yapıyorum, yemek harika yapıyorum.
Ben harika yapıyorum, çok yapıyorum diye bir şey demedim.
Bilmiyorum, ben öyle duydum.
Ben öyle bir şey demedim.
Duyumlarıma göre konuşuyorum.
E, zaten en son sordun, belki bir ay önce yapmışımdır dedim mesela.
Bilmiyorum, olmamış. Daha sık yapmalısın. Puanımız iki.
Hiç olmadı.
Çok şey yapmadım ama verilen puan artık zaten geri alınmıyor.
Hiç olmadı. Sizin de içiniz çiğdi ama en azından kızarmasına rağmen üç puan vermiştik size.
Olur, olur. Deneyin, olur. Yaz bol bol, bol bol yapın mücver.
Bir de biz az yağda da kızarttık.
Olur, elbet olur.
Olur. Bir dahaki sefere siz
Ya olur.
Önümüz yaz.
de görürsünüz o zaman.
Yaparız bol bol.
İlknur ve Dilek sizi alalım o tarafa. Evet. Nedeninizle beraber.
Ee, ağzıma biraz e, soğan geldi. Çok hoşlanmam.
Soğan. Ha, soğan yeşil soğan suyu.
O yüzden öyle bir yüz ifadesi oldu ama böyle bir yüz ifadesi yapmış olmam kötü olacağı anlamında da gelmiyor. O yüzden de e, ona göre puanımızı vereceğiz.
Buyurun. Dört puan geliyor İlknur ve Dilek'ten.
Teşekkür ederiz ama
Teşekkür ederiz.
Emine ve Şule'nin son puanını vermek için Meryem ve Hatice'yi alıyoruz.
Yorumları yerinizde alalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Nedir yorumunuz ve puanınız?
Tadı fena değil. Ama içerisi bayağı böyle hani hamurumsu gibi.
Ya şöyle tek e, şey yağsız yapmışlar. O onlar için iyi olmuş ama içi gerçekten bizim için çok böyle hamur
Evet, az yağda yaptık biz.
Çiğ mi?
hamur çiğ çiğ geldi bana. Evet.
Puanınızı alalım. Bu puanla birlikte ikinci görev puanları tamamlanıyor. Bizim beş puan olacak sadece. Onunla tabii bütün dengeler değişecek. Buyurun.
Benim puanım.
İki.
Evet.
O da çok düşük oldu.
Çok düşük oldu. Gerçekten çok düşük oldu.
Tamam. O zaman puanlara bakalım. Sevgili seyircilerimizin çok şaşıracağı bir tablo değil tahminim. Bizim de öyle. Yağmur ve Serap dokuz puanda. İlknur ve Dilek on bir puanda. Meryem ve Hatice on puanda. Emine ve Şule sekiz puanda. sekiz, dokuz, on, on bir. Bu durumda beş puan yine her şeyi değiştirecek. Bu görevde birinciyi biz belirliyoruz Cem'le birlikte. Ben sadece bir cümle söyleyeceğim, kenara çekileceğim, Cem'e bırakacağım. Pişirilirken, siz pişirirken bizim kararımız aynıydı ve tamam dedik, budur dedik. Ama pişirdikten sonra tattığımızda fikrimiz tamamen değişti. Söz Cem Özkök'te, biz zaten onunla gerekli konuşmayı yaptık. Sevgili ortağıma güveniyorum.
Evet, Ececiğim aslında çok güzel özetledi. E, hepinize tek tek ellerine sağlık. Hepinizin emeğine sağlık. Ben aslında başta yani gidişata göre Ece'nin kulağına bir şeyler söylemiştim. Bak bu, bu, bu sebeple.
O zaman şunu söyleyeyim mi Cem?
Evet, ilk söyle.
Tutamayacağım içimde.
Söyle.
Kızma ama.
Tamam.
Emine ve Şule
Tahmin ettim ben.
Evet, biz tahmin ettik.
o kadar güzel, yağsız yağsız yapıyorlardı ki. Böyle dedik ki ay olsa da bitse de yesek.
Çünkü ben de öyle evde yapıyorum. Çok az yağda ama süre sanıyorum pişmemiş. Yani içi daha...
Ee, evet, biraz daha beklemesi lazım ki içi böyle şey olsun.
Evet, böyle bir yani iki üç dakika daha olsa o tam olacaktı. O zaman gerçekten tam bana göre olacaktı.
Kızardı.
Bu durumda beş puan da size eledik.
Evet, aynen biz de anladık.
Evet, e, o zaman bir kişi, bir kişiyi daha eleyelim, öyle verelim.
Evet.
Madem. Serapcığım,
El
Efendim.
Yağmurcuğum, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzeldi. Ee, ancak biraz böyle e, koyu yani şey siyahlaşmış ve tadı biraz onun yağın tadını almış birazcık. Bir tık fazla olmuş seninki de. Onunki az oluyor, seninki de bir tık fazla olmuş.
O yüzden sizi üzülerek her iki grubu da evet.
Eliyoruz. Meryem ve Hatice kaldı.
Geri kalan Meryem ve evet.
İlknur ve Dilek. İki takımdan bir takım tam beş puan aldı. Ve benim vicdanım çok rahat. Hak yememeye çalışıyorum kendimce. Cem zaten biliyorsunuz bu konuda gerçekten bilir kişi. Üzerine kimse yok. O yüzden de söz Cem Özkök'te.
İki taraftan biri çok böyle milim yağla, yani her iki tarafta fazla yağ kullandı. Evet, önce açıklayayım sonra sebebini paylaşırız. Ece ile benim haftanın dördüncü günü. Beş tam puanımız. Benim ve Ece'nin beş tam puanı. Ve İlknur'a. İki tarafta çok yağlı yaptı.
Söyle. Evet.
Ee, sen de gördün zaten, bakıştık.
De diyorum anneme, anne yağ çok koyuyorsun diyorum.
İşte biz çok yağlıyız.
Gerçekten çok fazla yağlıydı. Sizinki de ama o kadar yağlı değildi. Her iki tarafta yağlı olduğu için pişme derecesine baktık. Çok yağdan, fazla fazla yağdan daha siyah olmuş. Daha normaldi, daha yenilebilir kıvamdaydı. O yüzden içimiz rahat şekilde size verdik. Beş tam puanı.
Beş puanı aldınız. Tebrik ediyoruz. Bu durumda yaparsın bilirim de ikinci görevin sonunda ikinci görevin puanları şu şekilde. Yağmur ve Serap dokuz, İlknur ve Dilek artı beş puanla on altı puanla öne geçiyor. Meryem ve Hatice on puan, Emine ve Şule sekiz puan. O zaman altına bu kadar yaklaşmışken, adım adım gidiyorken üçüncü görev gelmesin mi?
Gelsin.
Sırada üçüncü görev.
Gelsin.